Verileri işliyor, tahminleri yapıyor.
Bir bakıyoruz ortalama 26 tane de başak bulduk.
Yapay zekâ süne mücadelesinde çiftçiye yol gösteriyor.
Düşük şiddetli salgın beklendiği uyarısını alacak.
Süneyle mücadelede Tarım ve Orman Bakanlığı'nın AR-GE faaliyetleri umut verici bir noktaya taşındı.
Günümüzde de artık yapay zeka tabanlı bir süne tahmin uyarı sistemi geliştirdik.
Son olarak Zirai Mücadele Merkez Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü uzmanları yapay zekâ destekli tahmin uyarı sistemini geliştirdi.
Biz önceden sünenin salgın yapıp yapmayacağını tahmin ediyoruz. Gerekli taraflara bunu ileterekten tedbirlerimizi alıyoruz. Sünenin oluşturacağı zararı bertaraf ediyoruz.
Bitki Zararlıları bölümünde araştırmacı olarak görev yapan Ziraat Yüksek Mühendisi Doktor Numan Ertuğrul Babaroğlu sistemle ilgili şu bilgileri verdi.
Sistem ne yapıyor? Sistem sünenin salgın yapıp yapmayacağını, salgın yapacaksa şiddetini, nerelerde salgın yapacağını, ne zaman mücadele yapmamız gerektiğini, ilaçlamaya karar verip vermemizi bir çiftçiye cep telefonuyla rahatlıkla ulaşabileceği sayfayla bildiriyor.
Doktor Babaroğlu sistemin hem çiftçileri bilgilendirdiğini hem de kurumları süne salgınından 2 yıl önce uyarabildiğini vurguladı.
Şöyle diyor, 2 yıl sonra salgın olabilir. Ona göre çiftçinizi, piyasanızı ayarlayın, ilacınızı bulundurun, bakanlığa gerekli uyarıları yapın.
Uyarı sistemi ve tahminlere internet üzerinden ulaşmak oldukça kolay.
Arama motoruna süne tahmin uyarı sistemi yazdığınızdan karşınıza çıkar. Bu çıkan şeyde tahminler sekmesi var. Bunun altında kışlak durum tahmini, salgın tahmini, ilaçlama zaman tahmini ve ilaçlama kararı tahminleri var. İlaçlama kararı sekmesinin altında tarlasına girip gerekli sayımları yaptığında ilaçlama yapıp yapmayacağını sistem ona kendisi söylemekte. Hangi ilaçları kullanacağı yine orada var. İlaçlama için uygun koşulların olup olmadığı yine aynı sayfada bulunabilmekte.
TÜBİTAK kaynaklı bir projeyle çalışmalarını sürdürdüklerini belirten Babaroğlu, hedeflerinin görüntü işleme teknikleriyle sistemi modernize etmek olduğunu belirtti. Sistem çok yakın bir zamanda Orta Anadolu'da tüm illerde uygulamaya girecek.